Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekran kartları hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz şu anda mining tekrardan başladığı için ekran kartı bulmak neredeyse imkansız hale geldi. Bakın stoklu ürünler deyince sadece on iki tane ürün bulunuyor ve çoğu çöp yani. Şunlar ekran kartı bile sayılmaz. Geri kalanın fiyatı da çok uçuk düzeyde. Bence şunlar daha iki hafta önce, üç hafta önce iki bin liranın altına ekran kartıydı ve iki bin beş yüz T L civarlarında. İnanmayacaksınız ama ikinci eli daha pahalı. Ee, birazdan geleceğiz ona da. Ee, buraya geliyorum. Burada da yok yani ekran kartı. Yani fırsattan istifade e, alan arkadaşlar da e, örnek veriyorum. Kayseri'ye göre ayarladım. Kayseri'de bir A M D ekran kartı aratalım. Yani bakın dört bin beş yüz liraya R X beş yüz seksen sekiz gigabaytlığını teklif alıyormuş ve beş bin lira civarına satmayı planlıyordu tahminimce. Yani iki bin beş yüz lira üç bin lira civarında gezen ekran kartını ikinci el iki bin lira iki bin beş yüz lira arasında olan ekran kartını adam yedi bin liraya koymuş. üç bin liraya almak için hani şey açmış. Alım ilanı açmış. Durum o kadar vahim yani. Ortada dolanan ekran kartlarına bakın. dört bin liraya R X beş yüz seksenler. Bunlar bin üç yüz lira ila bin lira arasında bir ekran kartı yani şu. Bunlar da eski mininglerden kalma ekran kartı. Bence R X beş yüz seksen almayın bile. R X beş yüz seksen, beş yüz yetmiş, dört yüz yetmiş, dört yüz seksenlere sakın bulaşmayın. Ee, ve bundan sonra da zaten yeni çıkan ekran kartlarına da şu, şu anda e, tükenen ekran kartları, örnek veriyorum üç bin seksen e, mining'de kullanılmak için alınmış. Sakın e, mining biter. Zaten bit bitecek de büyük ihtimalle. Çünkü herkes miningle uğraştığı için Ethereum fiyatları düşecek. Şu anda çok yüksek seviyede. Onlar e, size satmaya çalışacak. Sakın almayın bence. Hani gidin biraz daha fazlasını verin. Gidin yenisini alın. Ömrünü tamamlamış ekran kartları almayın. dört gigabayt R X beş yüz sekseni üç bin liraya falan satmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi alta indikçe daha da kötüleşiyor durum yani. Ekran kartı şu anda uçmuş durumda. Hani ekran kartı alınmaz. Almayın, aldırtmayın bence. Yeni stoklar gelene kadar. Stoklar gelince de direkt alabil-, alabildiğiniz ekran kartını alın. Siz de satın yani. Siz niye satmıyorsunuz? Adamların yaptığına bakın. Siz bunlar gibi yapmasanız bile bir beş yüz T L koyup satın.
Yani bence ekran kartları stokları gelene kadar acil bir işiniz varsa ya laptopa yönelin. Laptoplarda böyle bir stok sorunu yok diye biliyorum. Ya laptopa yönelin ya da böyle düşük seri, hani mesela bin otuz uygun fiyata alırsınız, işinizi görür. Birkaç ay idare edersiniz. Sonra hani altı yüz T L'ye tekrar siz satarsınız. İstediğiniz ekran kartını alırsınız. Benim söyleyeceklerim böyle. Hangi şehre girerseniz girin böyle yani durum. Mesela böyle düşük seviye ekran kartlarında daha artım olmamış. Bunlar kullanılmadığı için. Bence bunları alabilirsiniz. Stoktakiler, stoktakiler deyince evet, durum her yerde aynı ya. Olanlar da çok pahalı. Mesela şu üç bin altmış Ti parası ve verdiği şey performans yarısı kadar. Bence almayın. Bence almayın arkadaşlar. Özellikle ikinci el hiç almayın. Ee, çok uygun fiyata bulursanız alabilirsiniz tabii ki, kaçırmayın ama bu zamanda zor yani. Önceki videomda anlattığım gibi hani, e, iyi niyetli birkaç kişi çıkıyor ya da kötü niyetli olmayan diyelim daha doğrusu. Birkaç kişi çıkıyor. Onlar ekran kartlarını satmak için örnek veriyorum bin liraya koyuyor. Ee, tabii herkes ekran kartı aradığı için yirmi otuz kişi yazıyor. Adam direkt fiyatını bin beş yüze çıkartıyor. Sonra e, yazmaya devam ederlerse iki bine çıkartıyor. Bu böyle ilerliyor. Onlar da o adam da o adamların hani satın alınamayacak düzeye gelene kadar çıkartıyor. Yani saçma bir şey söz konusu. Dediğim gibi bir iki ay daha bekleyin. Stoklar gelecek diye biliyorum ben. E, Nisan civarında. Stoklar geldiği zaman e, yeni seri kartları bu gördüğünüz ikinci el on yıllık kartlardan daha e, ucuza alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.